Selam arkadaşlar. Size daha önceki videolarımda karın altında kalmış bu lahanaları göstermiştim. Ama şimdi bunlar canlanmaya başladılar. Bakın çok güzel görünüyorlar. Bu bahçeyi sürdüreceğimiz için bunların burada kalmaması gerekiyor. O yüzden biz de bunları böyle yavaş yavaş toplayalım dedik. Güzelce kavurup yemeğini yapıp yiyeceğiz. Şimdi annem bunları tek tek topluyor. Anne buradakini de alabilir misin?
Bahçeyi sürdüreceğiz. Karın altından çıkanlar var böyle lahanalar. Bunları böyle topluyorum. Kavuracağım böyle. Bunları.
Ha, ya ot gibi kavuracağız.
Haşlayacağım, kavuracağım bunları. Çok güzel olur soğanla.
Soğanla çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Evet bak bunlar şimdi kıştan çıktı.
Aslında var yani tam böyle büyüyüp şeye doğru gidiyor ama.
Bahçeyi temizleyeceğiz. Yok kızım. Bahçeyi süreceğiz ya bunlar sonra.
Yok hayır. Bahçeyi sürmesek dururdu, güzel olurdu.
Sürmesek. Evet. Bak yeni şılga verdi, görüyor musun?
Evet.
Ne kadar güzel.
Çok güzel. Bunlar şeydi. Daha önceki videolarımda göstermiştim size. Çok böyle ezilmişti, bükülmüştü ama baharın gelmesiyle canlanmaya başlamış. Çok da güzel olmuşlar arkadaşlar.
Bunlar zaten çiçek açardı ama.
Çünkü bahçeyi sürdüreceğiz. Biliyorsunuz ki buralara fasulye falan ekiyoruz. Burada işe yaramayan yaprakları da temizliyoruz.
Bak burada çiçekler açıyor bak. Çiçekler açıyor bunlar çiçekleri.
Bunun çiçekleri de güzel oluyor ama kavurmada. Şu an.
Evet büyük olsa şey olur.
Büyük olsa olmaz, evet.
Olur olur da. Şimdi biz büyümeden kesiyoruz, temizliyoruz. Sürdüreceğiz ya bahçeyi, onun için. Bunlar da yeni şılga var.
Ne kadar güzel. Gerçekten çiçek gibi. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Oruçluyken çok koku algımız açık oluyor. Bakın dereye. Ay ne kadar güzel.
Tertemiz yaptın anne.
Evet.
<laughs> Çöp gibi görünüyor mesela aldığın zaman. Ama mesela eski yaprakları atınca yeni yapraklar çok güzel görünüyor.
Ya tabii kar yakmış bunun yapraklarını ya. Tabii. Bunlar yeni çıkanlar.
Çok bebek yaprakları.
Aha, ondan sonra
Burada da var anne. Bak yanlarından da veriyorum herhalde. Doğal, tamamen organik. İlaç. Şifa. Bakın arkadaşlar, bahçemizin güzelliğine bakın, bakın. Allah'ım, oruçluyum diye mi bu kadar güzel geldi bugün bu dere? Bahçeden. Bakın orada babamın çapa makinesi. Birazcık tarladaki şeyleri toplayacak. İnşallah. Annem de oradan lahanaları topluyor. Ben de burada ona yardımcı oluyorum. <laughs>